Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, bilseniz neler varmış, neler yokmuş. Pireler varmış berberlik eden, develer varmış tellaklık eden, kuşlar varmış orkestra yöneten. Peki ne yokmuş? Durun, durun onu da söyleyeceğim. Masalımızdaki masal ormanında rahat da yokmuş, huzur da. Çünkü sözünü ettiğim bu ormanda astığı astık, kestiği kestik bir aslan yaşarmış. Herkesten güçlü kuvvetli ya bizim aslan, her yana korku saçması bundanmış. Sanki gücünü kuvvetini iyiye kullansa, herkese yardım etse, herkes de onu sevse olmazmış. Aslan haklı işte. Korkuyu sevgiye üstün tutmuş. Önüne gelene saldırmış, önüne gelenin canını yakmış. Sonunda da bütün hayvanları bezdirmiş. Zavallı hayvanlar rahat bir soluk bile alamaz olmuşlar. Yavrularına yiyecek bulmak için dışarı çıkmak için bile büyük cesaret istermiş. Çünkü sonunda aslanın pençesine düşmek varmış. Açlık bir yandan, korku bir yandan, aslanın pençesine düşen arkadaşlarının üzüntüsü bir yandan bütün hayvanları bıktırmış, usandırmış. Bakmışlar öyle eli kolu bağlı beklemekle hiçbir şey düzelmiyor, bir çare aramaya başlamışlar. Ne derler? Düşünen, arayan her şeyin üstesinden gelir. Sonunda içlerinden biri kazma diş sincap bir yol bulmuş. Yalnız düşüncesinin uygulanabilmesi için kırmızı karıncaların bu işe razı olmaları gerekiyormuş. Kazma diş sincap bu işi de üstüne alıp kırmızı karıncaların yuvasına koşmuş, kapılarını çalmış. Sevgili kırmızı karıncalar, sizden bir ricamız var. Aslanın bize yaptıklarını biliyorsunuz. Ondan kurtulmak için bir çare bulduk ama bu iş için sizin yardımınız şart. Düşüncesini de bir bir anlatmış kırmızı karıncalara. Kırmızı karıncaların kraliçesi kazma diş sincapı dinledikten sonra biz yardım edeceğiz sincap kardeş. Yuvamız biraz bozulacak ama olsun deyince dünyalar kazma diş sincapın olmuş. Sevinç içinde durumu arkadaşlarına anlatmış. Sonra hep birlikte aslanın inine gitmişler. Kazma diş yine öne atılıp Sayın Aslan Hazretleri, ben ve arkadaşlarım sizin gibi güçlü kuvvetli birinin hayvanların kralı olması gerektiğine karar verdik. Bunun için de bir şölen düzenledik demiş. Eh, bu sözleri duyar da aslanın keyfi yerine gelmez mi? Gelir tabii. Hayvanların önüne düşüp şölen yerine gelmez mi? Gelir tabii. Kazma diş sincapın size taht olarak şurayı hazırladık diye gösterdiği kırmızı karıncaların yuvasının üstüne oturmaz mı? Oturur tabii. İşte o zaman da olanlar olur. Kırmızı karıncalar bir anda aslanın her yanını sararlar çocuklar. Hem de ne sarma ne ısırma. Aslan kaşındıkça kaşınmış, kendi pençeleriyle kendini öyle yaralamış ki sormayın. Ama yine de kaşıntısı geçmemiş. İşte o zaman anlamış bütün olanları. Bu yenilgiyi kendine yediremediği için de ormanda durmamış o günden sonra. Kaçmış gitmiş.
Sizler için Milli Eğitim Bakanlığı hazırladı.